Merhabalar dostlar, arkadaşlar yabancı yatırımcıların en çok aldığı hisseler olarak karşımıza çıkan duruma bakalım. Nisan 2025 döneminde Aselsan arkadaşlar 47 milyon lot almışlar, 5 milyar 950 milyon harcamışlar bunun için. Türk Hava Yolları'na baktığımız zaman 12 milyon 426 bin adet almışlar. BİMAŞ'a baktığımız zaman 7 milyon 193 bin adet almışlar. Akbank'a baktığımız zaman 49 milyon, Türk Telekom 35 milyon, Turkcell 10 milyon, Migros 1 milyon 800, İş CTR 86 milyon 413 bin, Coca-Cola 13 milyon 616 bin, Torunlar Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı da 9 milyon 824 bin almışlar arkadaşlar. Tabi bunu FinTables'tan aldık, haberiniz olsun bu listeyi de. Tabi burada arkadaşlar zaten Aselsan'ın geçen ay zaten en çok artışının sebeplerinden bir tanesi de yabancıların hisseye ciddi bir ilgi duyması gibi anlaşılıyor şu anda. Çünkü 5 milyar 950 milyon ciddi bir rakam harcamış gözüküyor. Hayırlısı olsun inşallah arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi akşamlar diyorum. Teşekkür ederim. Sağ olasınız.